Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle beraber e, kutu açılımı yapacağız. E, bu videomuzda <clears throat> bir Mercedes, bir e, şey Mario Kart arabası, bir tane Mustang açacağız arkadaşlar. Hemen şu Mercedes'ten başlayalım. Çok güzel bir araba. Ben bayağı beğendim bunu. Hemen açıyoruz. Arkadaşlar ben açarken size kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu arada e, koleksiyon incelemesinin e, devamı gelecek. Koleksiyonun hepsini inceleyeceğiz. E, çok güzel bir araba. Mat bir rengi var. Mat bir boyası var gördüğünüz gibi. Çok güzel. Arkada böyle eşyalar taşıyor, böyle lastikleri var. Çok güzel. Lastikleri çok büyük, gayet büyük. Şurada da bir tane e, şey çekmek için, pardon düş. Arabaları çekmek için bir tane şey var. Böyle bir araba. Çok güzel bir araba. Hemen ikinci arabamız Mario'nun arabası. Ama gördüğüm gibi aldım. Evet arkadaşlar, böyle yine çok güzel bir araba. Egzoz çıkışları, lastikleri falan güzel. Yine böyle bir araba. Mario tabii ki yok. Karakteri yok. Böyle güzel bir araba. Ağır bayağı da. Şu jipten ağır bu. Bayağı ağır hatta. Diğer arabamız da Ford. Hemen açıyoruz bunu da. Ford Mustang. seksen dört Mustang arkadaşlar. Ford. Yanlış olmasın.
Evet arkadaşlar, burada böyle bir araba. İçi kırmızı, jantlar yine güzel. Hmm, yanda Mustang Sevo yazıyor. Gördüğünüz gibi. İçi kırmızı, yine gri bir rengi var. Desenleri güzel yani. E, far detayları yine yok, stop detayları. Gördüğünüz gibi. Önde bu şekilde. Yani fena değil. Dikiz aynaları var. O da güzel, iyi yani önemli bir detay tabii ki. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup ve videoya like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.